Mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Bugün sizler için kara üzüm suyu hazırlıyorum. Bu üzüm suyunu özellikle Eylül ayında bağ bozumu yapıldığı zaman sonbahar boyunca yapmayı tercih ediyorum. Özellikle bağışıklık sistemini güçlendirdiği için bu ara daha sık yapmayı tercih ediyorum. Özellikle potasyum ve demir açısından çok zengin. A, B ve C vitaminleri bolca var. Doğal bir antioksidan, muhakkak siz de duymuşsunuzdur. Hemoglobin hücrelerini de yenilediği için çok faydalı. Özellikle kansızlık yaşayan bir çocuğunuz varsa muhakkak deneyin. Tencereme bir buçuk kilo siyah üzüm alıyorum ve onları ilk önce biraz çatlatıyorum. Daha güzel aroması suyuna çıksın diye. Bunun için bir patates ezici kullanabilirsiniz ya da bir bardakla benim yaptığım gibi ezebilirsiniz. Bu ezme işlemi fazla değil, beş dakikamı aldı. Gördüğünüz gibi üzümün saplarını da ya da üzümün çöplerini de diyelim, onları ayıklamadım. Ezdiğim sırada bakın iri olanları zaten kendiliğinden çıkıyor. Diğerleri kaynama sırasında herhangi bir lezzetinde bir fark oluşturmuyor. Bu yüzden bu şekil çöpleriyle, yani saplarıyla birlikte kaynatabilirsiniz. Çok da pratik oluyor. Eğer böyle önceden haşlamadan önce çatlatmazsanız daha uzun süre ocakta tutmanız gerekiyor. Bunun için önce çatlatmak daha avantajlı. Evet, bakın bir buçuk kilo kara üzümün üzerine bir buçuk litre su ekliyorum ve ocağıma yerleştiriyorum. Öncelikle altını yüksek ateşte açıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyorum ve yaklaşık bir saat kaynatıyorum. Yoğun kıvamlı bir, e, meyve suyu olacak. Dilerseniz su miktarını tabii ki artırabilirsiniz. Ancak bu ölçülerle üç litreye yakın meyve suyu elde edebilirsiniz. Ve evet, bir saatin sonunda altını kapatıyorum ve üzerine şekerini ilave ediyorum. bir buçuk kilo, e, üzüm için bir buçuk su bardağı, iki yüz mililitrelik su bardağıyla şeker kullandım. Ancak fazla gelir diye düşünüyorsanız bir bardak da kullanabilirsiniz. Zaten oldukça sıcak olduğu için şekerimiz hemen eriyecek. Ve bu arada şöyle bir karıştırıyorum. Altını kapatmıştım, tekrar hatırlatayım. Ardından soğumaya bırakıyorum. Evet, bu üzüm suyu doğal bir antibiyotik diyebiliriz. Özellikle karaciğer yağlanmasında, hatta kansere karşı bile tavsiye ediliyor. Vücut hastalıklara karşı daha dirençli hale getirdiği için özellikle bu korona döneminde ve hazır artık sonbahara da giriyorken sık sık yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Ve evet, artık soğudu. Süzebilirim. Eğer temiz bir tülbentiniz varsa onunla da süzebilirsiniz ya da bir süzgecin üzerine benim yaptığım gibi dökerek süzebilirsiniz. Bu e, posasını da kaşıkla muhakkak iyice ezerek e, muhakkak meyve suyumuza ekleyelim.
Evet, bu haliyle hazırladıktan sonra, e, buzdolabında tabii iyice soğuttuktan sonra kullanabiliriz. on on beş gün bozulmadan saklayabiliyoruz. Ayrıca eğer sıcak bir şekilde kavanozlarsanız daha uzunca bir süre kalacaktır. Ya da soğutup dondurucuya da atabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, toplamda üç litreye yakın üzüm suyumuz oluyor <laughs> ve gerçekten çok güzel görünüyor. Tadı da bir o kadar lezzetli. Zaten şifasına denecek hiçbir şey yok. Muhakkak deneyin bu mevsimde. Evet, bugün de bir tarifin sonuna geldik. Herkese mutlu, afiyetli, bol sağlıklı güzel günler diliyorum. Tekrar yeni tariflerde görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.